Eksikleri hızlı bir şekilde tespit edip o eksiklere odaklanmak çok önemli arkadaşlar. Gününüzü şöyle planlayın. Sabah uyandım saat 9'da hemen bir branş denemesi yaptım. Branş denememin sonucunda eksik olduğum konular 4 tane konu listeledim. Her bir konudan 50'şer soru çözeceğim. Planlamanı yap. Üslü sayılar 50 soru, köklü sayılar 50 soru, çarpanlara ayırma 50 soru, kümeler 50 soru. Her konudan 50'şer soru planlamanı yap ve o güne başla. O şekilde o günü hallet. Hemen bir sonraki güne geç. Pazartesi böyle geçti. Salı günü sabah bir branş denemesi daha yap. Bak bakalım üslü, köklü, çarpanlar ayırma ve kümeler konularından soru kaçırıyor musun? Eğer soru kaçırmıyorsan telafi etmeye başlamışız demektir eksiklerimizi. Ha yine soru kaçırıyorsan o gün gene o konulara yüklen. Herkese merhaba arkadaşlar. YKS'de ilk 20 bine girmek isteyen sayısal ve eşit ağırlıkçı tayfa son 3 ayımızı nasıl planlayacağız? Bugün bu videoda bunlardan bahsedeceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar öncelikle tabii ki Matematik Rehberlik kanalında olduğunuz için matematiğe ağırlık vererek anlatacağım. Tabii diğer branşlardan da bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle sen ilk 20 bin isteyen bir tayfadansan yapman gereken en önemli şey son 3 ayda branş denemelerine ağırlık vermektir. Sonuçta sen ilk 20 bin istiyorsan belli bir net aşamasına ulaşmışsın demektir ve bu sebeple branş denemeleri yapabilecek konumdasındır. Ha eğer TYT'de hala 5 netlerde 10 netlerde geziyorsan o zaman bu ilk 20 bin hedefini bir gözden geçirmen gerekiyor ama TYT'de 20 net civarlarını aştıysan matematik açısından, ayt matematikte de 20 net civarlarına ya da 10 net civarlarına geldiysen, 10 ile 20 net aralığındaysan, o şekilde anlatayım. Senin ilk 20 bin hedefin devam ediyor diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar öncelikle tyt için konuşalım. tyt için sonlara yaklaştık. Yani tyt çalışmalarımızı artık bu dakikalarda noktalamamız gerekiyor. Boşu boşuna TYT'ye aşırı ağırlık vermenizi istemem. Çünkü önümüzde bir de ayt var. Öncelikle sayısalcılardan bahsedelim. Sayısalcılar AYT'de matematik ve fene girecekler biliyorsunuz. Ve matematikten 40 soru üzerinden bir 20-25 civarı yapmalarını istiyoruz. Yani ilk 20 bine girmeleri için 20-25 civarını aşmaları gerekiyor. Şimdi ayt matematikte 20-25 netleri aşmak için de tabii ki de belli bir konu birikimine sahip olmanız lazım. Şunu duyar gibiyim. Hocam daha türev, integral, limit, süreklilik çalışmadık. 8 net oradan gelir çalışırsak. Şimdi arkadaşlar bakın dershanelerde ve okullarda, çoğu kurslarda türev, integral, limit, süreklilik konuları sonlara kalır. Yani Mayıs ayına kalır. Eğer siz de bu konuları Mayıs ayına bırakırsanız pratik yapacağınız vakit kalmaz.
Pratik yapacağınız vakit kalmayacağı için ne olur? Türev, integral ve limit süreklilik konularından soru kaçırırsınız. Bu sebeple ne yapmanız lazım? Bakın Mart ayındayız. Mart, Nisan aylarında 2 ayda limit süreklilik, türev ve integral konularına biraz çalışırsanız konu anlatım kısmını en azından bitirebilirsiniz. Ve üzerine Mayıs ayında da dershane ile birlikte biraz soru çözerseniz o zaman gerçekten de soru kaçırmayacak düzeye gelirsiniz. Sakın ha sakın limit, süreklilik, türev, integral konularını Mayıs 15'e falan bırakmayın. Dershane müfredatıyla gitmeyin arkadaşlar. Mayıs 15'ten sonra gerçekten de konu çalışmak sizin için hem stresli olur hem de anlamanız ve pekiştirmeniz açısından çok fazla süre kalmayacak. O yüzden en önemli tavsiyem ayt matematik açısından limit, türev, integral konularının şu aralar bitirilmesi olur sizlere. Tabii ki limit, türev, integral konularını bitirmek için de öncesinde bir fonksiyonlar, trigonometri gibi konuların güzel anlaşılması lazım. Eğer bu konularda da sıkıntınız varsa bu konuları da bir an evvel toparlamanızı tavsiye ederim. Şimdi branş denemeleri yapmalısınız arkadaşlar. AYT matematik açısından bol bol branş denemeleri yaparsanız eksikleriniz hangi noktada onlara yoğunlaşabilirsiniz. Bazı konularda eksikleriniz varsa, eğer konuyu daha önce hiç çalışmadıysanız ve branş denemelerinde soru kaçırıyorsanız bunda hiçbir sıkıntı yok. Çünkü o konuyu daha önce çalışmadınız. Ama daha önce çalıştığınız bir polinomlar konusu mesela. Polinomlar konusundan eğer gidip de sınavda soru kaçırıyorsanız burada bir sıkıntı var demektir. Demek ki o konuyu yeterince çalışmamışsınızdır. Bu problemi çözmek çok basit. Ne yapacaksın? Hemen polinomlar konusuyla ilgili birazcık çalışma yapacaksın. 50 soru, 100 soru çözeceksin. Zor bir yayın seçersen senin açından da polinomlardan soru kaçırması gerçekten imkansız hale gelir. Yani bol bol soru çözmek gerekiyor ve zor yayından çözmek gerekiyor bu konudan. İkinci olarak arkadaşlar genel denemelere ağırlık vermeliyiz. Genel denemeleri nasıl yapmalıyız? Öncelikle evimizde genel deneme yapıyoruz ya, evimizde yaptığımız genel denemelerin haricinde haftada bir ya da iki haftada bir dershane ortamında denemelere girmeliyiz. Evde çalışanlar, mezunlar için bunları söylüyorum. Bir dershaneye gidenler zaten haftaya bir ya da iki haftaya bir dershanede toplu bir ortamda denemeye giriyor ama evde çalışanlar toplu denemeye girmiyorlar. Bunun ne dezavantajı var? Şöyle bir dezavantajı var. Gerçek sınava girdiğinizde topluluk içerisinde heyecan basıyor ve normalde yapabileceğiniz soruları yapamamaya başlıyorsunuz. Bu sebeple genel denemelere topluluk içerisinde girmeye çalışın. En azından ayda 1-2 tane tyt ve ayt denemesine bu şekilde girin son 3 ay geldiğinde. Eksik konular. Eksik konularla ilgili de arkadaşlar şöyle bir şey söyleyelim. Eksik konularınızı tabii ki de çalışmaya devam edeceksiniz. Son 3 ay geldi diye konularımızı bitirip rafa kaldırmayacağız. Yani Tüm konuları bitirmeden rafa kaldırmayacağız. Son 3 ayda da eksik konularımıza odaklanacağız. Eksik konularımızdan soru çözmeye devam edeceğiz. Bir yandan da denemelerle eksik olduğumuz soru tiplerini tespit edip o konulardan da ekstra sorular çözmeye devam edeceğiz. Eşit ağırlıkçı arkadaşlarım için de şunları söyleyebilirim. Eşit ağırlık biliyorsunuz AYT'de matematik yapacak, AYT'de edebiyat da yapacak, matematik de yapacak. AYT matematikten de gene bir 20 net civarına ihtiyacınız var. Eğer ilk 20 bine girmek istiyorsanız AYT edebiyattan da gene 20 civarı net yapmanız gerekiyor. AYT matematikte 20 netlere ulaşmak için TYT'deki birikiminizin üzerine AYT'deki ilk giriş konularına çalışıp biraz da geometri bilginizi güçlendirirseniz emin olun 20-25 netler bandına çıkabilirsiniz. AYT matematik öyle çok ileri bir matematik değil arkadaşlar. Yapılamayacak bir matematikmiş gibi görüyor bazı eşit ağırlıkçı arkadaşlarım. Sakın ha sakın böyle bakmayın olaya. TYT'de eğer net çıkarıyorsanız AYT'de de net çıkarabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Sonuçta TYT'deki konuların bazılarının aynıları AYT'de de var. Yani sadece AYT konusu değil. AYT'ye ait konular yok. AYT'nin içerisinde mesela permütasyon, kombinasyon, binom olasılık konusundan soru var. Permütasyon, kombinasyon, binom olasılık konusu TYT'de de var. Mesela fonksiyonlar konusu TYT'de de var, AYT'de var. Yani ortak konular. Bu tarz ortak konular arkadaşlar size hem AYT hem TYT neti kazandırır. O sebeple AYT'den bu kadar korkmayın. Emin olun AYT'de de 20 netlere çıkabilirsiniz. Eşit ağırlıkçı tayfa TYT matematiği ne yapacak? TYT matematikte ne yaparsam yapayım 15 net barajını aşamıyorum diyen arkadaşlarım için şöyle bir bakmanı tavsiye ederim. Şimdi sınavımızı 3'e ayırdık diyelim. Sınavımızda ne var? Cebir kısmı var. Yani oran orantıya kadar olan kısım var. Çarpanları ayırma, üslü köklü sayılar, temel kavramlar, mutlak değer, basit eşitsizlikler. Ne var? Problemler kısmı var. Oran orantı ve problemler. Ve sonrasında ne geliyor? Denklemler kısmı, fonksiyonlar, işte kümeler, bunun yanında polinomlar ve denklem, rasyonel denklemler, ikinci dereceden denklem çözümleri. Şimdi bu üçe ayırdığımız bölümün hangisinde daha çok hata yapıyorsun? Matematiği böyle üçe ayırdık. Bir de dördüncü olarak ne var? Geometri kısmı var. 10 soru da buradan geliyor. Şimdi sen en çok hangisinden hata yapıyorsun? Bir kere cebir kısmından çok hata yapıyorsan işin kolay. Çünkü cebir zaten matematiğin giriş kısmı. Ama en çok oran orantı ve problem kısmından hata yapıyorsan cebir kısmını halletmen gerekiyor demektir. Arkadaşlar son 3 ay sözlerimizi sonlandıracak olursak yapmamız gereken en önemli şey branş denemeleriyle eksiklerimizi hızlıca tespit edip, bakın genel denemeyi beklemeden branş denemeleriyle eksiklerimizi hızlıca tespit edip o eksiklerimize odaklanmak olmalı.
Çünkü genel denemeyi beklediğinizde genel deneme sizin 2 saat 3 saat vaktinizi alıyor. Fakat branş denemesi, mesela sadece matematik branş denemesi yaptığınızda 40 soruluk bir matematik denemesi için 60 dakika, yani 1 saat harcıyorsunuz. 1 saatte kendinizi tahlil etmiş oluyorsunuz ve tahlil sonucunuzu hemen alabiliyorsunuz. Sonucunuzda denemenizi, branş denemenizi analiz ettiğinizde hangi konulardan hata yaptığınız ortaya çıkıyor. Eğer daha önce çalıştığınız bir konudan hata yapmışsanız hemen o konulardan 100'er soru, 50'şer soru çözmeye başlayın. Hiç çalışmadığınız bazı konulardan hata yapıyorsanız o konulardan da her branş denemesinde hata yaptığınızı ve boş bıraktığınızı görüyorsanız o zaman artık o konulara da çalışmanın vakti gelmiş demektir. Sizin netlerinizin artmasını engelleyen en önemli konular onlardır ve bu sebeple o konulara odaklanmanız gerekiyor. Branş denemelerine son 3 ayda hızlı bir şekilde yüklenin. Bir sonraki ayda artık genel denemelere yükleneceğiz çünkü. Lütfen bu ay branş denemelerini hiç ihmal etmeyin arkadaşlar. Matematik adına, fen adına, AYT'de matematik ve fen adına sayısalcılar yüklensin. Eşit ağırlıkçılar da AYT'de matematik ve edebiyat adına yüklensinler. TYT'de eğer çok soru kaçırıyorsanız, yani 40 matematik sorusunda 20'lerdeyseniz TYT'de de emin olun branş denemesi sizi bayağı yukarılara taşıyacak. Eksikleri hızlı bir şekilde tespit edip o eksiklere odaklanmak çok önemli arkadaşlar. Gününüzü şöyle planlayın. Sabah uyandım saat 9'da hemen bir branş denemesi yaptım. Branş denememin sonucunda eksik olduğum konular 4 tane konu listeledim. Her bir konudan 50'şer soru çözeceğim. Planlamanı yap. Üslü sayılar 50 soru, köklü sayılar 50 soru, çarpanlara ayırma 50 soru, kümeler 50 soru. Her konudan 50'şer soru planlamanı yap ve o güne başla. O şekilde o günü hallet. Hemen bir sonraki güne geç. Pazartesi böyle geçti. Salı günü sabah bir branş denemesi daha yap. Bak bakalım üslü, köklü, çarpanlar ayırma ve kümeler konularından soru kaçırıyor musun? Eğer soru kaçırmıyorsan telafi etmeye başlamışız demektir eksiklerimize. Ha yine soru kaçırıyorsan o gün gene o konulara yüklen. Bunu deneyin arkadaşlar. Bu ay eminim netlerinizi bu sistem arttıracak. Anında çözüm odaklı bir sistemdir bu. Anında eksik olduğunuzu tespit edip çözüme ulaşmanızı sağlar. Ama bakın bir genel deneme yapın demiyorum. Sabah oturup bir genel deneme yaptığınızda o sizin öğleni bulur ve kafanızı çok yorar. Onun üzerine gidip 100-200 tane daha soru çözün dediğimde gerçekten de çok zorlanıyorsunuz ve verimli olmuyor. O sebeple branş denemesini yapın ve arkasından hemen eksik olduğunuz konulardan 50'şer soru çözün arkadaşlar. Umarım bu bilgiler işinize yarar. Çalışmayı unutmayın. Sınava son 3 ay kaldı. Sıkın dişinizi arkadaşlar. Kurtulacaksınız bu sınav stresinden. Başarılı bir şekilde kurtulmak sizin için daha önemli. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.